Herkese merhabalar arkadaşlar. Siyasetin Kırmızısı kanalından ben Engin Kırmızı. Bugün sizlere İbrahim Melih Gökçek'in Mansur Yavaş hakkındaki bazı iddialarından bahsedeceğim. İlk olarak Melih Gökçek, Ankapark olaylarında Ankapark'ın neden kapatıldığı ile ilgili Mansur Yavaş'a ateş püskürdü. Eğer cesaretin varsa bütün çocukları Ankapark'a toplayalım ve referandum yap çağrısında bulundu. Ve Melih Gökçek devamında ise Mansur Yavaş'ın C H P'lileri horladığını, ezdiğini söyledi ve C-, ne C H P Genel Merkezi'nden, ne Ankara milletvekillerinden, ne de Ankara il başkanlarından herhangi bir ses çıkmadığını iddia etti. Başka bir iddia ise Melih Gökçek'in dört milyonluk işi on yedi milyon T L yaptırdığını ve bir televizyon kanalında haydi gel birlikte çıkalım, bütün belgeleri ortaya dökelim, kim haklı, kim haksız, kim hırsız, kim değil, kamuoyu karar versin diyerek televizyon kanalına davet etti. Kim kaçıyorsa suçlu odur dedi. Bu iddialara ilişkin C H P kanadından veya Mansur Yavaş tarafından herhangi bir cevap verilmedi. Bakalım önümüzdeki günlerde Mansur Yavaş veya C H P'liler bu konu hakkında neler söyleyecek? Bunların takipçisi olacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese teşekkür ederim.